Herkese yeni videodan merhabalar. Otoparkta hiç açılış yapmamıştım, ilk oluyor. Otoparkta açılış yapıyorum. Bugün günlerden cuma. Yine videolara biraz ara verdik biliyorum. Annemle Çağla'yı almaya geldim. Birileri geliyor. Good morning.
Hazır mıyız?
İnşallah sığarsınız.
Oo, araba dolu, bunları koyacağız.
Değil mi hepsi?
Hepsi böyle peynirli.
Buradan.
Yok, ben şu an istemiyorum.
Ey ana.
Mekanda online'ız da arılar da online.
Çağla.
Öyle arabamız bizi bekliyor. Soframız.
Soframız çok güzel.
Evet. Şöyle bir yer. Arılar bizi sevdi.
Bizi sevmeyen yoktur.
<laughs> Bizi sevmeyen yoktur. Arı gider misin? Ay beni sevme arı. Birazcık burayı gezelim. Şu tipe bakın ya. Beni görünce direkt yatıyor. Yat. Yat seveyim seni, yat. Yat yat yat. Yerim seni ben. Yerim kuyruğunu. Heh. Ağlıyor mu? Ne?
Sev beni diyor.
Ama sevemem şu anda, yemek yiyorum. Daha önce gelmişler, burada ateş yakmışlar mesela. Ama insanlar maşallah pislikleriyle gitmişler almadan.
Bu pisliklerini bırakmasalar.
İşte
Yani.
bu korkaklar sesten korktuğu için yerimizi değiştirdik.
Özellikle
Özellikle bu korkak.
evet.
<laughs> Oturduğumuz yerde ses geldiği için bildiğimiz bir yere geldik.
Ya burada oturamam daha dedi.
Burası en azından birinin bir yeri yani. Şimdi şurayı temizleyecekler bize. Orada oturacağız.
Çağla çok komik. Tarafsız değilsin. Evet, ölürüz.
Ay şimdi eve geldim. Güya anneme gidecektim falan ama dedim ki yok ben size gelemeyeceğim dedim. Bizim neyimize piknik ya. Vallahi beni çok yoruyor böyle açık hava, işte oturacak yerin rahat olmaması falan çok fenaydı. Neyse saat 6:30 mu? Kaç? 6:30 eve geldim. İlker de yolda, o da bir 40 dakikaya falan gelir, 40-45 dakikaya. Ama elimi falan yıkadım, gelir gelmez üstümü değişeceğim ve duşa gireceğim. Öf yani gerçekten kendimi böyle çitilemek istiyorum. Bugün bu kadar çekeyim dedim. Yarın vloga devam ederiz. İnşallah yarın kahvaltıya gitmeyi düşünüyoruz İlker'le. Kısmet olursa orada daha önce de arkadaşımla gittiğim bir yerde çekmiştim size. Oraya gidersek de orada çekim yaparım. Ben hemen gideyim kendimi çitileyim. Yarın görüşürüz kahvaltıda.
Hello, bugün günlerden pazar. Şimdi size neler oldu anlatmaya geldim. Kahvaltıya gideceğiz dedik, kahvaltı olmadı falan. Neden diyeceksiniz? Cuma günü, evet cuma günü en son video çekiyordum. Yarın kahvaltıya gideceğiz demiştim ama ben bir hastalan, ben bir üşüt. Cuma gecesi acile gittim. Ondan sonra ilaç falan verdiler. Muhtemelen salgın var. Kan testi falan bile yapmadan direkt ilaç reçete yazıp gönderdiler. Mide bulantısı, çıkarma, affedersiniz, bağırsak bozukluğu falan filan. Bu tarz bir üşütmeydi. Muhtemelen salgın var. İşte ondan ben de nasibimi aldım evde durarak. Nasıl başardım bilmiyorum. Ondan sonra işte cumartesi gününde öyle dinlenerek geçirdim. İlker de evdeydi sağ olsun işte. O da öyle evde dinlendik, geçirdik. Sonra bugün de pazar günlerden biz güzelce sabah hazırlandık, kalktık, gittik. Karşıya kayınvalidemlere kahvaltıya gidiyorduk. Her pazar olduğu gibi. Levent semalarında bizim araba tekledi. Ondan sonra da durdu. Muhtemelen akümüz yeni ama aküyle ilgili bir şey oldu galiba. Şarj dinamosu mu ne diyorlar. Neyse işte çalışmadı. Çekici falan bekledik. Sonra sağ olsun işte İlker'in iş yerinden geldiler, bizi götürdüler eve falan. Çekiciye verdik arabayı. Şu an yine arabasız kaldık anlayacağınız. Saat kaç? Saat 3'ü 10 geçiyor. Biz kahvaltı falan da yapmamıştık tabii haliyle. Şimdi geldik hemen kahvaltı hazırladık. Böyle aperatif bir şeyler yiyeceğiz. Artık bugünü de böyle geçireceğiz. Akşam bir Reels çekmeyi düşünüyorum. Bakalım olursa. Burada airfryer'da da bir şey yapmıştık. Dürüm gibi bir şey sarmıştık. Onu ısıtıyorum. 30 saniyesi kaldı. Ondan sonra kahvaltı yapacağız. Artık bugün yarın evde vlog çekeriz. Ondan sonra da inşallah bu sefer salı günü normal vloglarımıza devam ederiz.
Yeni günden herkese günaydın. Bugün günlerden pazartesi ve bugün Merkür Retrosu bitmiş. Gerçi etkileri 6 Ekim'e kadar devam edecek. 2 tane kargom gelmişti. Ben bunları inanın hayatımda ilk defa bu kadar kargo bekletmiş olabilirim. Enerjisizlikten açmadım kargoları. Öyle saçma bir dönem geçirdim yani. Şimdi bunu açalım. Şunu kaldıralım. Önce bunu açalım. Açıl artık. O güzel pat patı sarılı. Şöyle Flormar'ın bir ürünü bu. Oje değil bu arada. Tam anlamıyla oje değil. Çünkü oje altına sürülen bir ürün. Ojelerinizi pürüzsüz ve böyle gerçekten şey gibi gösteriyormuş. Kalıcı oje yaptırırsınız daha parlak parlak durur ya. Onu öyle gösteren güzel bir ürünmüş ve normalde tek başına sürdüğünüzde de tırnaklarınızı tertemiz, bakımlı gösteriyormuş. Bunu artık bugün deneriz ama bugün bayağı işlerim var. Elim suya falan gireceği için hafta başı tabii. Bunu sonra kullanacağım. Ondan sonracığıma öbürünü de açalım. Evet. Bir tane jelibon gelmiş hediye.
Aramıza hoş geldin. Artık sen de Mim and More ailesinin bir üyesisin. %100 doğal çay arayışı bizleri ta Kamboçya'ya ulaştırdı. Orada tamamen doğal bitki ve meyvelerden üretilen çay bir ritüel eşliğinde tüketiliyordu. Biz de bu ilkeyi benimseyerek çaylarımızı oluşturduk ve bu ritüelin bir parçası olduk. Doğanın bize verdiği tüm güzel tat ve aromaları çaylarımıza kattık. Bu ritüelin bir parçası olmak istiyorsan kartın arkasını çevirip QR kodlarını okutman yeterli olacaktır. Mim and More'un eşsiz dünyası seni bekliyor. Tamam. Bu mavi kelebek çayı duymuşsunuzdur belki. Bununla böyle mavi içecekler hazırlıyorlar. Limon koyduğunuzda pembeye dönüyor falan. Çay aslında. Hem sağlıklı bir bitki çayı. Ters neden açıyorsun Nurdancığım? Bunu da deneyeceğim. Çok merak ediyordum. İndirime düşmüştü. Ay, indirime girmişti. O yüzden denemek istedim. Aa, çok güzel kokuyor. Ne gibi kokuyor böyle? Sakız. Bunu da deneriz birlikte. İçini de göstereyim size şöyle. İçinde böyle bitkiler var işte. Mavi oluyormuş. Deneriz birlikte. Hem soğuk hem sıcak içilebiliyor. İkisini de yaparız. Şimdi yemek yapmaya başlıyorum. Çamaşır makinesini ikinci kez çalıştırdım. Mutfağı toplayamadım çünkü adı nedir? Makineyi doldurmam, boşaltmam lazım. Ondan önce yemeğe başlayalım dedim. Mercimek çorbası yapacağım. Şöyle göz kararı. Çok fazla yemek yapmamaya karar verdim artık. Bunu öğrenmem lazım. Biraz az yemek yapmayı öğrenmeliyim.
Bakın görüyor musunuz? Az yemek yapmaya karar verince dolaptan neler çıktı. Şu tencerelere dayımla yengem hediye almışlar bana sağ olsun. Üçlü bunlar. Bir tane de küçükleri var. Şuna mesela yemeği yapacağım ki bugün bitsin diye. Çünkü ben bir bezelye yapıyorum. Bezelye yapacağım bu arada. Günlerce ye Allah ye bitmiyor. Şunda da pilavı yapacağım. Bulgur pilavını. Onu da yarına kalır. Onda sıkıntı yok. Pilav ve çorba yarına kalacak şekilde 2 günlük yapacağım. Bir bardaktan bulgur pilavı yaparım. Yarına da kalmış olur. Buna da yemeği bugünlük yapacağım. Yarın yemeği yenileyeceğiz. Yani artık bu şekilde hem ne pişireceğim diye dert etmemiş oluruz. Instagram'da da böyle haftalık paylaşmaya karar verdim. Bunları da çıkardım. Bunlar benim çok işimi görecekler. Fazla yemek yapmaktan bunları unutmuşum dolabın ücra köşelerinde. Şimdi çıkardım, yıkadım, kuruttum. Yemekleri de bunlarla yapacağım.
Yemekler hazır. Şöyle size yemekleri göstereyim. Burada mercimek çorbamız. Isıtacağım şimdi biraz daha. Burada bezelye, patates, havuç yemeği. Burada da bulgur pilavımız var. İlker de yeni geldi. Bugün bayağı geç geldi. Şimdi sofrayı kuracağım. Bunları da galiba ısıtacağım birazcık daha. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sonraki vloglarda görüşürüz. Yemeklerle kapanış yapıyorum bugün. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.